Korumak için sahada ve masada gerekeni yapmaya devam ediyoruz. Bu yıl Yunanistan ve Rum kesimi tam 6 kez kıta sahanlığımıza 3. ülke bayraklı araştırma gemilerini göndermeye çalıştı. Her seferinde de ilgili ülkelerle temasımız ve sahadaki askerlerimizin, yani silahlı kuvvetlerimizin sahadaki mevcudiyeti sayesinde bunları da engelledik. Daha önce ne söyledik? Saha ise saha, masa ise masa. Hepsine varız. Kıbrıs meselesinde de ezber bozan politikamızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Çözüm ancak Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığının ve Kıbrıs Türklerinin müktesep haklarının tanınmasıyla mümkündür. Denenmiş formülleri tekrar ederek nafile çabalara girmeye gerek yok. Yani yeni bir müzakerenin başlayabilmesi için önce Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliğinin ve eşit uluslararası statüsünün tanınması gerekiyor. Değerli milletvekilleri, bu yıl Körfez ülkeleriyle ilişkilerimizde önemli gelişmeler yaşandı. Bu konuda yorumlarınız doldu. Bunlara biraz sonra cevap vereceğim. Özellikle diplomasiye ve diyaloğa alan açtık. Üst düzey ziyaretlerle somut sonuçlar almaya başladık. Bu gece de yine Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir ziyaret gerçekleştireceğim. Bu temaslarımızı devam ettireceğiz. Diğer taraftan Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi tam üyelik perspektifi temelinde olumlu bir gündemle ilerletmek için siyasi irade bizde mevcut. Maalesef bazı üyelerin engellemesi nedeniyle Avrupa Birliği benzer bir irade ortaya koyamıyor. Yine de 2021 yılında bu yıl içinde iklim, göç, güvenlik ve sağlık alanlarında 3 yeni yüksek düzeyli diyalog mekanizması kurduk ve ilk toplantıları yapıldı. NATO geleceğe kendini adapte etmeye çalışıyor ve NATO'nun yeni stratejik konseptinin hazırlanmasına Türkiye olarak büyük katkı sağlıyoruz. Fransa ile üst düzey diyalogumuzu tekrar başlattık. Almanya ile yeni kurulan hükümetle aynı anlayışla çalışmaya devam etmek istiyoruz. Geçtiğimiz ay İspanya ile yaptığımız hükümetler arası zirvede ilişkilerimizi kapsamlı ortaklık seviyesine çıkardık. Yine Macaristan'la da yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı yaptık. Avrupa ülkelerinden bahsediyorum. Hani Türkiye dışlanmıştı, hani Türkiye yalnızdı. Örnekler veriyorum size. Basit basit örnekler veriyorum. ABD ile de bir taraftan aramızdaki sorunları çözmek için çaba sarf edeceğiz. Diğer taraftan da 100 milyar dolar ticaret hacmi hedefi dahil işbirliğimizi değişik alanlarda geliştirmek için çalışmaya devam edeceğiz. Malumunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın Biden'la Roma görüşmesinde tüm bu var olan sorunları çözmek için, tüm konuları ele alabilmek için bir stratejik diyalog mekanizması kurulması kararlaştırılmıştı ve en son Riga'da Dışişleri Bakanı Blinken'la bu konunun detaylarını birlikte çalıştık. Değerli milletvekilleri, Afrika, Asya ve Latin Amerika ile ilişkilerimizde de önemli adımlar atmaya devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta sonu Sayın Cumhurbaşkanımızın ev sahipliğinde 3. Türkiye-Afrika Birliği Zirvesi'ni gerçekleştireceğiz. Zirveden hemen önce Zirveden hemen önce Dışişleri, Sağlık, Eğitim ve Tarım Bakanları toplantısı yapacağız. Kaç tane bakan geliyor biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Tam 80 tane bakan geliyor. 20 tane lider geliyor. Diğer taraftan bizim burada amacımız şudur. Afrika bizi niye benimsiyor biliyor musunuz? Çünkü biz Afrika ile birlikte kazanmak, birlikte yol almak anlayışıyla onlara gidiyoruz. Başkaları gibi sömürmek için gitmiyoruz. Yine yeniden Asya girişimimizin kapsadığı coğrafyada yeniden Asya girişimimiz, ekonominin merkezi orada. Bu coğrafyadaki ülkelerle muhtelif alanlarda işbirliğimizi geliştirmek üzere hazırlanan tam 941 eylem unsurunu uygulamaya koyduk. Bunun içinde ekonomi ağırlıklı. Çin'le ilişkilerimizde ulusal çıkarlarımızı gözetirken soydaşlarımız Uygur Türklerinin hak ve özgürlüklerinin korunmasına da önem atfediyoruz. Latin Amerika'nın her yerinde artık Türkiye var. Ve özellikle ülkemizde yakın zamanda büyükelçilik açmak isteyen Uruguay, Haiti, Bolivya ve Nikaragua başta olmak üzere tüm bölge ülkeleriyle ilişkilerimizi geliştireceğiz. Ticaretimiz hızla artıyor. Değerli milletvekilleri, terörün her türlüsüyle mücadele de bizim görevimiz. Dışarıda da bunlarla mücadele etmezsek onlar bize saldırıyorlar. Dolayısıyla PKK'nın yurt dışındaki hareket alanının kısıtlanması konusunda çabalarımız devam ediyor. FETÖ'nün sadece bir terör örgütü değil, aynı zamanda organize bir suç şebekesi olduğunu belgelerle tüm muhataplarımıza anlatıyoruz, gösteriyoruz ve FETÖ ile mücadeleyi 15 Temmuz gecesi çelikten milli iradeyi temsil eden bombaların altında görevi terk etmeyen bu gazi meclise ve milletimize ve şehit ve gazilerimize bir borç biliyoruz. Ve mücadelemizden de neticeler alıyoruz. Maarif Vakfımızla birlikte bugün 43 ülkede FETÖ okullarının faaliyetleri tamamen ya da kısmen sonlandırıldı. Bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Yine DAEŞ'te de ve yabancı terörist savaşçılarla da mücadelemizi hiç aralık vermeden sürdüreceğiz. Diğer taraftan bunları yapıyoruz ama gelecek dünya hızlı değişiyor. Yani diplomaside düşünce düzlemine de önem vermemiz gerekiyor. Ve bu konuda da önemli bir adım attık. Uluslararası gündemi şekillendiren meselelerin ele alındığı, liderler, akademisyenler, düşünürler, herkesin bir araya gelebildiği, bir araya getirildiği Antalya Diplomasi Forumu'nu ülkemize kazandırdık. Geçen seneki, bu sene Haziran ayındaki Antalya Diplomasi Forumu'na 11 devlet ve hükümet başkanı ve 45 Dışişleri Bakanı katıldı. Dünyada her 5 Dışişleri Bakanı'ndan bir tanesi, hatta daha fazlası Antalya'daydı. Sizlerin hepinizi buraya davet edemedik. Çünkü Çünkü pandemi sebebiyle kısıtlama vardı. İnşallah gelecek sene 11-13 Mart'ta gerçekleştireceğimiz Antalya Diplomasi Forumu'nda da Yüce Meclisimizden daha geniş bir katılım bekliyoruz. Değerli milletvekilleri, Sayın Başkan, paylaştığım bu tablo vatandaşımızı merkeze koyan, menfaatlerimizi ön planda tutan, ideallerini savunmaktan da çekinmeyen dış politikamızın kısa bir kesitiydi. Mesaimizi sizlere özellikle ziyaret ve temas rakamlarıyla özetlemem gerekirse 2021 yılında 41 devlet ve hükümet başkanı ve 55 Dışişleri Bakanı ağırladık. Hani dışlanmış Türkiye, izole edilmiş bir Türkiye ve 82 yurt dışı gerçekleştirdim. Video konferans ve telefon görüşmelerimin sayısı da 320'yi aştı. Akil ve müşfik, güçlü ve kararlı olduğumuzu örneklerle sizlere anlatmaya çalıştım. Paylaştığım bu hususlara ilaveten bu sıralardan gelmiş bir arkadaşınız olarak bütün bilgi taleplerinizi her zaman karşılamaya ve davetlerinize icabet etmeyi de bir görev biliyorum. O nedenle
Evet sevgili seyirciler, birinci sayfada bu kez Omikron'u konuşacağız. Koronavirüste.